Videoma hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle wordwall uygulamasını öğreneceğiz. Wordwall ile her öğretmen veya öğrenci istediği derse özel içerik hazırlayabilir. Özellikle oyun anlamında çokça bize yardımcı olabilecek bir uygulama. Wordwall sayesinde kendi sınıfınıza özel eşleştirme oyunları, sınavlar, kelime oyunları, birbirinden eğlenceli materyaller oluşturabiliyorsunuz. Öğretmen Çocuk YouTube kanalımda yine buna benzer birçok uygulamanın tanıtımı ve nasıl kullanıldığını anlattım. Abone olursanız çok sevinirim. Hadi şimdi hep birlikte wordwall oyunu nasıl hazırlanır, wordwall nasıl kullanılır bunu öğreniyoruz. Öncelikle Google'a wordwall yazdık ve web siteye giriş yaptık. Bizden öncelikle istenen şey nasıl kayıt olacağız? Wordwall resmi sitesinin sağ üst tarafında kaydol butonuna tıklıyoruz ve kayıt için ilk aşamayı gerçekleştiriyoruz. Size kolaylık olması açısından burada size tavsiyem şudur: Google ile giriş yapınız. Eğer Google hesabınız yoksa buraya e-posta adresinizi, parolanızı ve bir daha tekrar parolanızı yazarak kullanım şartlarını kabul ederek kaydol diye olabilirsiniz. Ancak basit olarak kayıt olma aşaması için Google ile giriş yapıyoruz ve bir sonraki aşamaya geçiş yapıyoruz. Evet, ben Google Gmail hesabımla üyeliğimi açtım ve böyle bir ekran beni karşıladı. Şimdi ilk etkinliğinizi oluşturun diyor. Öncelikle bir soruya cevap vermek istiyorum. Wordwall ücretli mi veya ücret sınırı var mı? Hemen fiyat planlarına geldiğimizde biz ücretsiz hesap açtık. Bunun için 18 tane etkileşime erişim sağlayabiliyoruz. Ancak oluşturabileceğimiz kaynak sayısı ise sadece 5. Yani bir hesap üzerinden 5 adetten fazla etkinlik oluşturamıyoruz. Ancak standart ve Pro'da bunlar sınırsız. Şimdi kendi tercihinize göre ücretli hesaba da giriş yapabilirsiniz. Ancak ben temel hesap üzerinden etkinlik oluşturmayı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, ilk etkinliğimizi oluşturmak için isterseniz buraya basarsınız, isterseniz sağ üst tarafta etkinlik oluştur butonuna basarsınız. Ben yapmış olduğum ve yapacağım etkinlikler için yeni klasör oluşturmak istiyorum derseniz de buraya basıyorsunuz. Örnek olarak öğretmen çocuk klasörünü oluşturalım.
Evet, klasörümü oluşturdum ve içine giriş yaptım. Ben hazırladığım etkinliğin bu klasörde olmasını istiyorum veya birçok farklı klasörde oluşturarak kendiniz sınıflandırabilirsiniz. Hadi bakalım. İlk etkinliğimizi oluşturmak için sağ üst taraftaki mavi butona tıklayalım. Evet, wordwall ile hazırlayabileceğimiz bakınız tam 18 adet, daha fazlası hatta pro şablonlarla birlikte karşımıza çıktı. Test hazırlanabiliyor, kutu açma etkinlikleri, düzeltme oyunları, eşleştirilen çiftler, labirent kovalamacı oyunları, bakın kim milyoner olmak istere benzer bir game show testi, eşleştirme oyunları, çarkıfelek oyunları, köstebek vurmaca. Yani buradan anlayacağımız şu, bir derse özel değil, tüm derslere özel oyunlar hazırlayabiliyoruz. Ben zaten kendi Öğretmen Çocuk web sitemde de İngilizce derslerine özel bir sürü wordwall oyunu hazırlamıştım. Web sitemde arkadaşlar, çocuklar, öğrenciler oynuyor. Oradan isterseniz de göz atabilirsiniz. Şimdi hep birlikte deneme amaçlı bir test hazırlayalım wordwall üzerinden. Hemen test hazırlamak için test butonuna tıklıyorum. Öncelikle oluşturacağım etkinliğe bir isim girmemizi istiyor. Öğretmen Çocuk testi yazıyorum. Arkadaşlar bu bir test şablonu olduğu için bizden soru başlığı istiyor. Öncelikle bir soru yazalım buraya. Öğretmen Çocuk YouTube adresi. Ben deneme amaçlı yapıyorum. Sizler kendi ders içeriğinize özel hazırlarsınız. Şimdi arkadaşlar sorumuzu hazırladık. Cevaplarda bakınız, isterseniz sadece şık ekleyin, isterseniz de görseller ekleyebilirsiniz. Ben bir tane şıkkıma görsel ekleyeceğim. Görselleri eklerken resim de arayabiliyorsunuz. İsterseniz sağ tarafta bulunan yükle butonuyla da bilgisayarınızdaki veya cihazınızdaki bir fotoğrafı da yükleyebiliyorsunuz. Hadi tıklayalım ve yükleyelim. Evet, bilgisayarımdan bir fotoğraf seçtim ve şık eklemek istiyorum. İstediğiniz kadar şık ekleyebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, ben 3 tane şık ekledim. İsterseniz bunu çeşitlendirebilirsiniz. Yazdığınız şıklarda kelimelerin üzerini seçip buradaki B yani bold kalınlaştırma özelliğini aktif edebilirsiniz. Bakın deneme amaçlı yaptım.
Şimdi hazırlamış olduğunuz sorunuzun doğru cevabını işaretlemek için çarpı ile gösterilen şıklardan hangisi doğruysa ona tıklayın. Bakın tek işaretine dönüştü. Çocuklar veya öğrenciler bu şıkkı işaretlediğinde doğru puan alacak. Eğer test soru sayınızı artırmak isterseniz de altta bulunan soru ekle butonuna basıp sorularınızı sayısını artırabilirsiniz. Eğer yazmış olduğunuz kelimelerde daha farklı kelimeler ve simgeler aramak istiyorsanız, sembol eklemek isterseniz tıklıyorsunuz boşluğa ve buradaki işarete tıkladıktan sonra istediğiniz sembolleri buradan bulabilirsiniz ve ekleyebilirsiniz. Arkadaşlar, zaman kazanmak amacıyla soru hazırlarken hazır şablonlarınızı direkt kopyalamak isterseniz buradaki iki tane kağıdın bulunduğu ekrana sembole tıklayarak direkt sorunuzu kopyalayabilirsiniz. Bakınız 3 tane sorum oldu. 1 ve 2 aynı soru oldu. Yine soruların yerlerini değiştirmek için altlı üstü bulunan okla yerlerini değiştirebiliyorsunuz. Evet, etkinliği bitirdik diyelim. Hemen sağ altta bulunan bitti butonuna basıyorsunuz. Etkinlik kaydediliyor. Bakınız, oluşturmuş olduğumuz test hazır. İsterseniz görmek amaçlı başlata basalım. Evet, hazırlamış olduğum test bakın ne güzel göründü. Doğru cevabı da seçtim. Bakınız doğru cevap çıktı. Evet, ikinci soru geldi. Yine seçtim. Bakın çıktı. Üçüncü soru gelecek. Ancak ben onu eklemediğim için çıkmadı. Bakınız şimdi buradan cevaplar göründü. Yeniden başlatabiliyorsunuz öğrenciler. Afiş diyerek de buraya isim yazıyor öğrencilerimiz. Ve kaydedip sıralamaya eklenebiliyor. Bakın ben oynadım, ben çıktım sıralamadan. Hemen bu şablonları değiştirmek için sağ tarafta bulunan şablon değiştir kısmından bu testin görünüm şablonunu değiştirebiliyorsunuz. Bakın kutuyu aç şeklinde bir şablona dönüştürdüm. Yani oyun sınırı yok. Bakınız kutuyu açtı ve soru geldi. Çok güzel bir özellik bu da. Labirent kovalamacaya basıyorum. Bakın yine çok eğlenceli bir oyun haline gelecek. Bence siz bu Wordwall'a bayılacaksınız. Bakın burada bir oyuncağımız var. Fareyle veya klavyedeki yön tuşlarıyla oynuyorsunuz. Bakın altta soru var. Bu sorunun cevabı hangi labirentteyse ona öğrenciler giderek doğru puan almaya çalışıyor. Yine bakın şablon değiştirmek için aktif olan şablonları buradan görebiliyorsunuz. Kutucukları çevir şablonu da var. Kutuyu aç şablonuna baktık zaten. Anagram var bakın bu da çok güzel.
Buradan doğru olanı işaretlersiniz. Kelime oyunlarında veya harf öğretiminde özellikle çok yardımcı olacaktır. Buradan istediğiniz şablonu seçtiyseniz farklı bir ayar var aşağıda da. Tema ayarı. Buradan temalarınıza değiştirebiliyorsunuz oyununuzun temaları. Bakın iskambil kağıdı, crash, televizyon oyun şekli şu an bizim yaptığımız ve ahşap masa temalarında etkinleştirebilirsiniz. Örneğin ben Crash'i etkinleştirmek istiyorum. Bakınız temamız değişti. Yani arkadaşlar sınır yok. Gerçekten wordwall bu konuda bize çok imkan sağlıyor. İstediğinizi seçebilirsiniz. Hemen altta da ince ayarlar var. <clears throat> Burada bakın üstte bulunan süreyi görüyorsunuz. Bu süreyi ayarlamak için isterseniz zamanlama olmayabilir. İsterseniz geri sayımdan bir süre sınırı koyabilirsiniz. Ben bunu 60 saniye yapmak istiyorum. Veya ben bunu mesela işte 5 dakika yapmak istiyorum. Buradan hepsini ayarlayabilirsiniz. Bunu uygulaya bastıktan sonra bu etkinliği uygulanacak. Az sonra yapacağız beraber. Bakın zorluk kısmında yanlış yanıttan sonra kilitleye basarsanız oyun donar, başa alır gibi size kalmış opsiyonlar mevcut. Öğelerin yani hazırlamış olduğunuz soruların sıralarını değiştirebilirsiniz. Böylelikle her seferinde başka biri girdiğinde soruların yerleri değişir. Bu da size kolaylık sağlar. Sütunlar, satırlar otomatik olarak ayarlanıyor ve oyunun sonunda yanıtları göster butonu aktif oluyor. Bu da sizin için kolaylık sağlayacak bir özellik. Şimdi bu etkinliği uygula dedim ve uygulamamda bakın süre 5 dakika oldu. Sol üst tarafta görebilirsiniz. Evet, şu an süre başladı. Bakınız 5 dakika süre ekledim. Tabii siz bunu ayarlarsınız kendinize göre. Evet arkadaşlar, süre kısmı da tamam. Şimdi geldik paylaşma kısmına. Peki nasıl paylaşacağız? Burada içeriği düzenleye basarak hatalar varsa o etkinliğinizde, oyununuzda bunları düzenlersiniz. Katıştır kısmını az sonra bahsedeceğim. Buradan paylaşa basıyorsunuz. Şimdi size bir soru soracak burada. Kiminle paylaşmak istiyorsunuz? Diğer öğretmenlerle mi? Yani herkesin görmesini mi istiyorsunuz? Yoksa sadece öğrencilerinize mi? Bunun için ne diyor? Bakın burada bir uyarı veriyor. Bu şablon türü ödev vermeyi ve sonuç izlemeyi desteklemez. Siz bunun için ne yapacaksınız? Buradaki mavi yazıya tıklayıp gereken talimatları uygulayacaksınız. Ben ne yapıyorum? Herkesin kullanımını açıyorum. Bir başlık ekliyorum. İsterseniz yaş bandı da ekleyebilirsiniz buna. Konu da ekleyebilirsiniz. Bu size kalmış. Ve yayınla diyerek ben bu oyunumu herkese açmış oluyorum. Evet, çok basit bir kısımdayız. Buradaki bağlantıyı kopyalayın.
Ben mesela bunu bir öğrencime attım varsayıyorum. Bu bağlantıyı girdim ve açtım. Bakınız oyunum direkt karşıma geliyor. Öğretmen çocuk testi, testim karşımda, seçtiğim şablon karşımda. Temayı bakın buradan da ayarlayabiliyorlar. Ancak bunun için üyelik giriş yapmaları gerekiyor. Ama oynamak için herhangi bir üyelik şartı yok. Evet, şimdi öğrencilerimiz de oynadı. Öğrencilerimizle paylaşmayı da gösterdim. Şimdi bunu peki biz nasıl web sitemize veya işte eTwinning projeleri yapanlar nasıl TwinSpace sayfalarını ekleyecek? Bunu da göstereyim. Aynı zamanda sosyal medyalarda paylaşabilirsiniz veya mail üzerinden de atabilirsiniz. Şimdi ben bunu web siteye eklemeye veya blog sitelerine eklemeye göstereceğim. Buradaki Embed Code simgesine tıklayalım. Şimdi ön izleme olarak böyle paylaşacağız, siteye ekleyeceğiz. Tek yapacağınız şey şuradaki kodu kopyalamak ve bunu web sitenizin kodlama kısmı sayfasına eklemek olacak. Buradaki dil seçeneğinden de dili değiştirebiliyorsunuz. Temaları da isterseniz ayarlayabiliyorsunuz. Küçük resim şeklinde mi görünsün yoksa küçük simge olarak mı görünsün? Buradaki kodlamalar sayesinde de oyunları arkadaşlarınızla web sitenizde paylaşabilirsiniz. Ben web sitemde genelde iframe şeklinde, evet, web siteme giren kişiler böyle oyunları görüyor. Ben bunu web siteme bu kodu ekledim. Size son bir tavsiyem wordwall oyunu ile ilgili. Burada yapacağınız şey şu arkadaşlar. Mesela oyununuzu hazırladınız. Eş zamanlı olarak öğrencilerinizle oynamasını istiyorsunuz. Ders esnasında oyununuzu açarsınız. Eş zamanlı onlar da girer. Zaten oyunun sonunda bir afiş kısmı var. O afiş kısmında ne olacak? Oyun sonunda yarışanlar isimlerine girip tabloya girmeye çalışacak. Burada yine katıştır kısmından web sitenize ekleyebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, yine yeni bir etkinlik oluşturmak için sağ üstteki etkinlik oluştura basarsınız veya buradaki içeriği düzenlemek için bu sağ altta bulunan içeriği düzenle diyerek isterseniz test olarak düzenleyin, isterseniz sonra kutuyu aç olarak düzenleyin. Bakınız test olarak düzenliyoruz. Bunu bitti derseniz tekrar ayarlamanızı kaydedersiniz. Şimdi yeni bir etkinlik oluştur kısmından da diğer opsiyonlara bakalım. Buradan istediğiniz farklı bir etkinliği de yapabilirsiniz. Görseller ekleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış, sizin tercihinize kalmış. Herhangi bir sorunuz olursa bana yorum yapın. Ben size cevap vereceğim. Yine YouTube kanalımda diğer uygulamaların tanıtımları devam ediyor. Paylaşmış olduğum bir sürü video var sizlere yardımcı olabilecek. Onları da izlemek için Öğretmen Çocuk YouTube kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri diğer videolarımızda bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.